Mustafa biraz çekilsene.
Girme abi, önümüzü kesiyorsun.
Koruma arkadaşlar.
Abi mikro kamerayı indir abi, indir.
Başbakanım.
Sayın Başbakanım. Sayın Başbakanım. Sayın Başbakanım.
Sayın Başbakanım.
Baki, sor kırmızı benekli mi?
Sayın Başbakanım.
30 bin değil mi? Nerede diğerleri? Bırakacağımız balık sayısı bugün 30 bin. Bunlar 7 ay 8 aylık. İnşallah 2 yıl içerisinde bunlar kırmızı benekli ve 2 ay içerisinde de artık kemali afiyetle yenilecek hale gelecekler. Ekolojik dengenin korunması ve artık organik alabalıkçılığa da geçişin bir adımı. Ve biliyorsunuz derelerimiz bayağı tükenmişti. Şimdi derelerimizi bunlarla birlikte zenginleştiriyoruz. Ve yaklaşık toplamda
110 bin elimizde efendim.
Yok. Toplamda 2-3 milyon. Bu yıl 3 milyon bu noktada şu anda proje kapsamında çalışma var. Ve bu 3 milyonu peyderpey inşallah bu derelerimize salıvereceğiz.
Proje kapsamında toplam 7,5 milyon başlıyoruz. 2005 yılından bu yana.
Açıl.
Abi sen çekil oradan.
Ya gel abi gel.
Sen mikrofonları fırla.
Bir şey olmaz abi. Sen rahat ol. Tamam efendim, teşekkürler.